Sen niye uymayın uyarıya?
Ben gencim, dinçim.
Ben de gencim.
Kaç yaşındasın?
elli.
elli mi doksan mı?
Ne doksanı lan tövbedir. elli.
Koronavirüsünün yayılmasının sebebi ne sizce?
C H P'liler.
Vallahi kuralı bir kalksın. Şatısın akşama kadar pazarlarda gezeceğim. Her türlü gezeceğim. İstanbul'u da gideceğim. Uşaklarımı görme. Bugünleri bir göreyim. Vallahi de gideceğim.
Vallahi ben bilmem oğlum.
Kopar mı sence?
Yo, ben Allah'a inanıyorum. Öyle bir şey yok oğlum.
Lan kardeş nerede ya? Allah bilir. Ancak Allah başka Allah.
Bunlar hep safsata mı?
Sapıt ya, sapıtmış adam.
Saçmadır ya. O biraz daha Allah'a bağlı yani. Bugün
Hangi sistem?
Ya, dini yönetimle yönetiliyor. AK Parti yönetimi, yönetim doğru değil.
İyi değil mi?
Doğru değil.
Neden?
Ya, din ile yönetilen ülke yanlıştır. Yani mutsuz bir ülkedir. Sonu hüsran hezimettir.
Nasıl bir sistemle yönetilmeyi?
Sol yönetim, alkol yönetimi doğrudur. Sol yönetim olması lazım.
Alkol yönetimi mi?
Mesela içki alkolle çok şifa var, çare var.
İçkide.
Tabii ki. Bak, içki içen insan huzurlu yaşar, huzurlu ölür, mutlu ölür. Huzurlu bir şekilde mutlu bir ölüm nasip olmaz.
Vurdum, vurdum, yumruk yedim, durmadım, sallandım, yıkılmadım. Tek
Sıç ve pis yazıyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bundan alın mutlaka için, çocukların için, kefir için. E, bunun için de koronavirüsünü e, koruyan, koronavirüsüne karşı e, koruyan bir madde varmış sizi. Mutlaka için bunu alın. Koronavirüsüne karşı e, koruyor.
Vallahi önce Çin'de küçük bir dükkanımız vardı Wuhan'da. Ondan sonra geliştirdik, limite şirket olduk. Bütün Çin'e yayıldık. Ondan sonra bütün dünyaya yayıldık. Küresel bir güç olduk. Vallahi işler iyidir. Her gün İtalya'dan, Amerika'dan ölüm siparişleri geliyor.
Zaten Ermeniler P K K çıkarttı olmadı, onu bunu çıkarttı olmadı. Sonra da bir virüs çıkarttı. Ne virüsü? Bu dağın başında virüs ne arıyor?
Virüs ne?
Ben ne bileyim bu hastalık.
Korona, korona.
Korona mıdır? Virüs müdür? Nedir? E baba yani hep başımızda bu dağın başı zaten hep de virüs. Hastalık ne arıyor?
Buralarda hastalık olmaz mı?
Buralarda hastalık olmaz. Buralar kar, bu her taraf kar.
Kaç yaşındasın amca?
yetmiş iki yaşındayım.
Benim eşeğin eşeğin üstüne yapıştırdığına bak. Kim lan bu durum kendine? Karl Marx babedur. Karl Marx. Ünlü filozof Karl Marx'miş bu adam. Parayı veren benim. Motoru alan benim. Ulan.